Vali Bey'in yanına gittim iş istemek için.
Hı hı.
Yani bu değildi, Mahmut Çuhadar'dı.
Önceki vali mi?
He he.
Tamam.
E, gittim dedim işte bana bir e, iş imkanı sağlayın. Niye sen sağlamsın dediler. Ya dedim ben e, hani dıştan sağlamım ama içim öyle değil.
Hı hı.
Benim sağ akciğerim üçte ikisi yok. Astım bronşit var. Uyku apnesi var. Yani tüm rahatsızlığım var. Raporum var. E, işte dedim bana bir imkan, imkanı sağlayın. Dedi sen e, doğrudur, sen bu şekilde çalışamazsın.
Hı hı.
Dedim peki ne yapmam lazım? Ki bu şekilde idare et. Tamam bir idare ederim, bir şartla idare ederim dedim.
Hı hı. Hı hı.
Şart, bana şart mı koştun? Evet şart koşun dedim. E, şartını söyle. Dedim sen bir maaşını bana ver.
Hı hı.
Ben de engelli maaşımı sana vereceğim. Dört tane çocukla birlikte.
İyi demişsin.
Ha, eğer ki sen o bir maaşla, o engelli maaşıyla dört tane çocuğa bakabilirsen namusum şerefim üzerine dedim bir daha sen rahatsız etmeyeceğim. Bu lafı kullandım diye engelli maaşı kesildi.
Ne zamandır senin maaşın kesildi?
Ya işte tam Mahmut Çuhadar'dan belli benim maaşım kesildi.
Bu önceki vali dediğin deprem zamanı burada olan vali değil mi?
Evet evet evet.
Deprem günü şey yapan,
Aynen ondan. Evet ondan dolayı.
Evet.
Hı hı.
konağına çıkıp dışarıya bakıp
Aynen.
Ha burada he,
etrafta bir şey
Herhangi bir sorun yok deyip.
nereye gittin? Hı. Ne?
yok deyip buraya yardım gelmesini, ilk yardım
Aynen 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 aynen.
Her şeyi kısıtlayan
Aynen.
gelmesini ön,
şahıs.
Aynen.
önleyen kişi.
Nereye gittim? İş imkanı yok. Sen çalışamazsın. E, çalışamazsın. Ben neydim? Nereye gideyim?
Senin engelli maaşın daha önceden sana senin raporuna göre bağlanmamış mıydı?
Aynen.
Bağlanmıştı.
Aynen bağlamışlar.
Sen sırf valiye bu lafı kullandığın için senin şeyin çıktı.
Bu, bu lafı kullandım diyor. Sen Vali Bey'e haksız, haksızca konuşmuşsun. Dedim niye Vali Bey bana, ben, bana haksızca konuşmuyor da. Ben kullandığım kelime mi Vali Bey'in zoruna gidiyor?
Yani biraz belki şey gerçeği yüzüne söylemişsin, o ağrına gitmiş. Başka bir şey demiyorum.
O zoruna gitti.
Yani gerçekler <laughs> söylenildiği zaman ağrına gider mutlaka.
Ama işte ya o ağrına gitmiş ama işte hani birazcık yo yani bir birazcık
O ağrına gitti. Ben ben hak, ben haklıca olarak ben e, kendi düşüncemi söyledim. Ya bu engelli maaşla idare et. E, tam bana veriliyor. Engel, engelli maaşı o zaman e, bir milyar altı yüz müydü? iki milyar altı yüz müydü?
Hı hı.
Ya iki milyar altı yüz. Ama bugün beş milyar olsa. Ben beş, şu an beş milyar ben bu haneye nasıl bakacağım? Ya beş milyar benim mutfak masrafım bile değil.
Tam sen raporunu bize ver. Tamam.
E, raporum var. Hı hı.
Raporunu bize ver. Biz tekrardan görüşelim. Çünkü yani valinin yaptığının şeyi yok, tarifi yok. Böyle bir dünya yok.
Ma, he, Mahmut bir bak.
Valiye hoşuna gitmeyen söz söyledin diye senin maaşını kestirme gibi bir hakkı yok.
Yani aynı öyle Mahmut Cuhar kesti. O günden beri zaten hiç kimsenin yanına gitmedim.
Sen o konuşmayı yaptıktan ne kadar zaman sonra maaşın kesildi?
Bir ay sonra.
Bir ay sonra maaşın.
Zaten bir ay sonra gittim ki maaşıma bakayım. Maaş kesilmiş.
Peki sonrasında gidip görüştün mü sen kimseyle?
Görüştüm. Aynı dediler sen e, bu konuşmayı yapmışsın diye.
Ha,
Sen Vali Bey'e karşı çıkmışsın.
sana bunu kim söyledi?
Oradaki kor, e, koruması söyledi.
Koruması söyledi.
He. Sen bu şeyi konuştun diye e, tuttular maaş.
Hı hı.